Merhabalar, yayına hoş geldiniz. Bu videoda biyoenerji konusunu işleyeceğim. Biyoenerji var mıdır, yok mudur? Biyoenerji nedir? Biyoenerji seansında ne yapılır? Gibi konulara değineceğim. Bu arada bir kompozisyon yazdım bu konuyla ilgili. Ve notlarıma ara sıra bakacağım. Bunun için de mazur görmenizi rica ediyorum. Biraz da anlatırken heyecan duyuyorum. O yüzden notlarım iyi olacak. Bunun için size teşekkür ediyorum. Şimdi biyoenerji var mı yok mu? Biyoenerji 1976 yılında Dünya Sağlık Örgütü tarafından tamamlayıcı tedavi yöntemlerinden birisi olarak kabul edilmiştir. Biyoenerji ülkemizde de resmi olarak alternatif tedavi metotlarından biri olarak kabul edilmiştir. Bakanlar Kurulu 2-11-2011 tarihli 28.103 sayılı resmi gazetede yayınlanan kararname ile tamamlayıcı alternatif tıp uygulamaları biyoenerji yani parantez içinde kabul edilmiş. KHK/663/8 madde yumuşak G fıkrası ile Sağlık Bakanlığı sağlık hizmetlerine dahil etmiştir. Modern tıptan hastalığına çare bulamayan ya da yöntemlerini benimsemeyen herkes için Anayasanın 17. ve 25. maddeleri serbest seçim hakkı tanımıştır. Alternatif veya modern tıp arasında kimse tedavi ve doktor seçiminde zor kullanılarak tercih yapma durumunda bırakılamaz. Bu madde biyoenerji var mıdır yok mudur sorusuna cevap olmuştur sanıyorum. Peki biyoenerji nedir? Biyoenerji manyetik zırhımızdır, koruyucu kalkanımızdır. Yani koruyucu kılıfımız. Biyoenerji elektromanyetik bir enerjidir. Kirlian fotoğrafçılıkla da görüntülenebilmektedir. Allah Teala Hazretleri nasıl ki yeri 7 kat, göğü 7 kat yarattıysa insanı da 7 katlı yaratmıştır. Yani insan bedeni 7 katlıdır. Bu 7 kat bedenlerimizin de ayrı ayrı isimleri vardır. Ancak fiziksel, zihinsel, duygusal, ruhsal beden olarak 4'e indirgenmiş şekliyle söylenebildiği gibi zihin, beden, ruh diye 3'e indirgenmiş şekliyle de söylenebilmektedir. Oysa bizim fizik bedenimizin bir üst katındaki katmanımızın adı eterik bedendir. Astral beden, eterik beden, biyoplazmik beden, ışık beden, aura beden bu şekilde adlarında duymuşsunuzdur.
Çakralar hakkında bilgi verebilir misiniz diye birisi sormuştu. Bu videonun konusu olarak bunu da ele aldım. Çakra tekerlek gibidir. 7 ana çakramız vardır. Bunlar kozmik enerji alışverişi yaparlar. Bu çakralar kirlenebilen yapıdadırlar. Ben bunu soba borusu şeklinde telaffuz ediyorum. Soba borusu nasıl kurum tutuyorsa çakralarda da bu şekilde <clears throat> az geçirgenlik, tıkanma diye adlandıralım hatta biz bunu. Tıkanma olabiliyor. Kişilerden şunu duyuyoruz. Nedeni bilinmeyen ağrılar, sebepsiz kronik yorgunluklar, güçsüzlük gibi. Çakraların blokajlı olması bu gibi şikayetlere de neden olabiliyor. 7 çakra 7 hormon bezlerinden sorumludur arkadaşlar. Kök çakra östrojen ve testosterondan, sakral çakra böbrek üstü bezlerinden, solar plexus yani 3. çakramız pankreas yani insülinden, kalp çakrası timüs bezinden, boğaz çakrası tiroidden, 6. çakra epifiz bezinden, 7. çakra hipofiz bezinden sorumludur. Yani çakralar hormonları bezleri salgılattırır. Hormonlar sinirleri, sinirler organları ve sinirleri çalıştırır. Zincirleme bir çalıştırma yapısı mevcuttur. Ayrıca katmanlarla fizik bedenin de birbiriyle uyumlu olması gerekir ki gelen enerjiler fizik bedene giriş yapabilsin. Biyoenerji ne işe yarar? Nasıl ki fizik bedenin yıkanması oluyor, nasıl ki metabolizmanın detoksu oluyor, organlarımızın yıkanmasını da lenfler yapıyor, enerji bedenlerimizin de yıkanması enerji çalışması ile oluyor. Biyoenerji seansında ne yapılır? Parazitlerden arınma, temizleme, dengeleme, enerji aktarımı, blokajın giderilmesi yapılır. Kişiler bu çalışmayı hissederler genelde. Geçici ağrılar, sızlamalar, basınçlar gibi seans sırasında hissedilme olabilir. Hiçbir şey hissetmeyenler de olabilir. Çakraların nelere faydaları vardır? Şimdi <clears throat> hormonlar ve bezlerin çalışması, oradan da zincirleme, sinirlerin, organların çalışması faydalı demiştik ya. Yani ilgili hormonların çalışmaması sonucu meydana gelen hastalıkların şifalanmasına destek olur. Örneğin insülin çalıştırıyor demiştik. Şekere destektir. Sindirim sorunlarına, yorgunluğa destektir. Destek diyoruz arkadaşlar. Timüsü çalıştırıyor. Bağışıklık sistemi hastalıklarına destek oluyor. Destek terapi diye adlandırdığımızı üzerine basa basa vurguluyorum. Hatta hormonların ve ilgili olduğu salgı bezlerin görevlerini bilirsek daha iyi faydasını anlamış oluruz.
Kimler biyoenerjiye ihtiyaç duyar? Hastalar olsun, bir gün sonra önemli bir toplantıya girecekler olsun, sınava girecekler olsun ya da bir pazarlama yeteneği ihtiyacı gibi, bunun gibi mesleki yapılandırmalarda önemli başarı elde etmek istedikleri konuların bir gün öncesinde biyoenerji yaptırabilirler. Hastalardan ziyade, hastalar artı hastalardan ziyade. Bazen diyoruz ben eskiden böyle değildim, çatır çatır konuşurdum, şimdi niye konuşamıyorum? Ya da tembelleşme başladıysa ne oldu bana, bir tarafım diyor kalk gidelim, bir tarafım diyor otur. Bu gibi olan insanlar yetenek kaybetmemiş oluyorlar, biraz blokajlanmış oluyorlar diyebiliriz. Ölümü arzuluyorsa yine, ölüm çok konuşuyorsa, insanlarla olan ilişkilerinde bir bozulma başladıysa, asosyallik gelişmeye başladıysa bu gibi konularda da öncesinde farklı sonrasında farklılaşma olduysa o zaman bir biyoenerji seansı yapılmasında fayda var. Biyoenerjiye ihtiyaç duyulur mu? Yine. Evet, bu enerji çalışması yaptırdıktan sonra bir daha ömrü billah yaptırmayacağız diyemeyiz. Çünkü zihin ağırlıklı olarak yaşadığımız için, duygusal olarak ağırlıklı yaşadığımız için duygusal blokajlar yine oluşturuyoruz ve bu blokajlardan dolayı çakralarımız, biyoenerji alanlarımız yine etkilenmekte. Ara ara biyoenerji seansı yaptırmakta fayda var blokajların giderilmesi için. Veyahut da duygusal olarak değişeceğiz. Blokaj bağlamayan bir yapıya dönmemiz gerekiyor. Bunun gibi. Bu videonun da sonuna geldim. İzlediğiniz için, buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyiliğinize, şifanıza olsun diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.